Kurumsal kimlik, bir şirketin veya kurumun eylem ve tavırları üzerinden içeriden veya dışarıdan nasıl göründüğüyle, profesyonel olduğu ölçüde müşterilerin nezdinde güvenilirlik kazanmasıyla, yani kısaca imajla ilgili bir olgudur. Markanın kendisine ait olduğu sektöre, hitap ettiği müşterilere ve dolaylı yoldan herkese nasıl göründüğü, farklılık yaratmasında, rekabet koşullarında öne çıkmasında veya geriye düşmesinde, kullanıcı nezdinde hatırlanmasında belirleyici olacaktır. Kurumsal kimlik oluşturma süreci, markaların önceliklerini belirlemesi, yapacakları işlerin sıralanması aşamasıyla başlar. Çalışanların görüşlerinin alınması ve farklı görüşlerin değerlendirilmesi kıymetlidir. Hitap edilecek olan müşterilerin profillerinin belirlenmesi, onlarla nasıl iletişim kurulacağı ve onlara ulaşırken nasıl pazarlama yapılacağı, hangi yoldan ulaşabileceği gibi konularda fayda sağlayacaktır. Kendisini dijital çağa entegre etmiş yeni bir marka oluşturmak isterseniz, markanın önemini ve kuruluşundaki destekleyici unsurları çok iyi bilen New Health Media ekibi olarak yanınızdayız. Marka oluşturma sürecinde logo, ait olduğu ürünün veya kurumun bir nevi kimliğini yansıtmaktadır ve imzası niteliğindedir. Kurumsal kimlik inşasının ilk ve en önemli temel taşlarından sayılır. Bu yüzden özellikle imaj ve bilinirlik adına titizlikle yaklaşılması gereklidir. Markanın hedef kitleye ulaşılması için pek çok yol ve araç sayılabilir. Bunların arasında aynı zamanda en hızlı ve en kestirme yol logodur. İletişim için kullanılan diğer yazılı içeriklere göre etkileme süresi uzun olmasa da hafızalarda etkin kalma süresi çok daha fazladır. Logo tasarlarken dikkate alınması gereken aşamalar şunlardır. Markanın dışarıya açılan ilk penceresi, yani potansiyel müşterilerin gözünde ilk intiba bırakan unsur olarak değerlendirildiğinde logoya neden gereksinim duyulduğunun bilinmesi ve logonun markaya temsiliyetinin iyi anlaşılması. Yapım aşamasında bir ilham yakalanması, bunun için farklı görüşlerin toplanıp değerlendirilmesi. Doğru fontun, doğru renklerin, doğru logotipinin ve tasarım tarzının bulunabilmesi. Tasarım bittikten sonra logonun dijital ortamdaki tüm segmentlere adapte edilebilmesi.